Arkadaşlar merhaba, şu an yan hesabımdan yan hesap açtım. Ama bugün bu hesapla oynamayacağız. Bir tane daha hesap açacağız ve e, o hesapla e, nasıl diyeyim? Arkadaşlar yeni, ikinci bir hesap açmak istiyorsanız ilk önce çıkış yapa tıklıyorsunuz. Bu cihazda beni hatırla diyorsunuz. Zaten otomatik hatırlıyor. Çıkış yap diyorsunuz. Yani merak etmeyin. Giriş yapmadan oyna diyorsunuz. Yaşınızı falan koyuyorsunuz. İptal diyorsunuz. Burada bir sıkıntı yok. Girebileceksiniz zaten. Yaşınızı on sekiz üstü koyun bence. Çünkü e, sesli sohbet kapanmasın. Direkt e, bak, e, böyle küçüklerini topluyorsunuz. Ben hatta ikinci hesap açtığımda burada e, bunun e, çabuk rekorunu kırmayı denemiştim ama kıramamıştım. Çabuk yine kırmayı deneyeceğim. Belki kırmışımdır, belki kırmamışımdır, bilmiyorum. Ya sıkıntı yok. Burada hesaplaşma falan oynayacağız. Arkadaşlar ben Supercell I D yerine geleyim ya. Haydi yok ya, izleyelim bir tek. Yani oynayalım. Zaten bu videoda az kasacağım. yüz kupa falan kasacağım. Çünkü arkadaşlar ben ikinci hesabı açmamı sebebim ben kumbara kasacaktım ve on bir maç kazandım. Ana hesabımda bile o kadar maç kazanmamıştım. Nasıl kazandım bilmiyorum. Bu hesabı daha dün açtım. Ondan sonra dört yüz kupaya falan kastım. Ya şimdi ben mi bitti ama dolduruyorum. Burası çok küçük ya. Hiç umudum kalmışken bir güneş parlar bazen. Neyse, zaten karşı sefer bot. Ya benim mega kumbarayı aslında kasabilmemin sebebi sadece karşıya bot attı. Çünkü kupam dört yüz yani ne bekliyorum? Ya en kötü Wi-Fi ile bile botları yenebilirsiniz arkadaşlar, sıkıntı yok. Adamlar zaten vuramıyor. Adamlar değil mi botlar? Burada ilk dörde girdiği zaman direkt sayıyor da. Sıkıntı yok yine de oynayalım. Yes. Şimdi hangi Gmail yaz yazacaksın diye ne olur. İşte kaç yaşında var? Hmm. Üçüncü kanal şu anda. Arkadaşlar burada istediğiniz istediğiniz koyabilirsiniz. Çünkü oyuna girdiğinizde zaten değişebiliyorsunuz. Ama yani oyuna girdiğinizde sakın salak salak şeyler yapmayın.
Ne koyalım? Hadi. Arkadaşlar yakın eğer sizin yan hesabınız varsa böyle e, ikinci, üçüncü hesap falan. Ben yakında bir e, ikinci e, kulüp açacağım. Oraya kendi ikinci hesabımı ve bu hesabımı sokacağım. E, bizim mister Endless vardı ya. Onda ikinci ve üçüncü hesap var. Onları da sokacağım buraya e, o hesaba. O kulübe pardon. Buradaki hesabımı direkt yani C C Ali üç koyacağım. Her yerde beni göreceksiniz artık. Şuradan direkt Supercell I D giriş yapıyoruz. Arkadaşlar ben burada durdurup e-postamı yazıp geliyorum. Arkadaşlar I D'm falan e, Gmail yazdım. Ona kod geldi işte, ondan sonra her şeyi hallettim. Şimdi e, ne I D koy, I D'mi ne koyacağım tam bilmiyorum. Ve bu videoyu e, dışarıda çekiyorum şu anda. Yani bir şekilde bir Wi-Fi'ye bağlanıyorum. E, I D'mizi ne koyalım? Rico Main Ali koymak istedim ama sonra dedim ki yok. Hmm. Çok da. Ha, buldum ne koyacağımı. Çok iyi bir şey buldum. Good C C Ali mi koysak, Rico Good C C. Good Ali mi koysak, Rico Good Ali mi koysak, onu düşünüyorum şu anda. Tamam ya, Good C C. Good ne demekti lan? Good Ali üç. Bu kadar. İstersen zaten bunu istediğim zaman değişebilirim. Şu kalmasın ya. Şu, şu. Havalı bir şey olsun. İkinci ve üçüncü hesabıma da e, şu Pin Maker'dan pin yapacağım bu arada. Hesabımızı açtık. Direkt ilkten Nita'yı alarak başlayalım. Oo, ikinci hesabımda bu olmamış daha bu arada. Bu arada bunu çok iyi yapmışlar ya oğlum. Çok iyi. Bunları kim tasarladıysa gerçekten çok iyi yapmış. Hayır ya. Keşke savaş topu açılsaydı. Buradan Barley ile Büyücü Barley alacağız. Arkadaşlar bu hesapta da e, bilmiyorum, belki dört yüz kupaya kasıp, yani bugün çünkü hiçbir işim yok. dört yüz kupaya kasıp bizim kulübe girerim yeniden. Ondan sonra orada kulübe kasarım. Şunun seviyesini bir tık artırdık. beş seviye yaptık o zaman. Bu hesabı dört yüz dört yüz kupaya kasacağım ya. Kasarım. Onlar karışır, car car car.
Hop. Şunu vuralım. Hop gelme. Tamam, koy. Vardıdan sakla. Arkadaşlar reklam nasıl para kazandığını öğrendim. Ya dört bin saat ben içerik yapacağım ve yani inşallah yine burada çok kolay bir şekilde ulaşırız. Ya ben dört bin saat yapacağımı düşünüyorum çünkü yani bunu ben bildiğiniz gibi uzun video kanalıyım. İkinci hesabımı da bağlayacağım en kısa sürede. Bir tık yani zor değil ya, eğer her gün video atıyorsanız oluyor. Ben şu an mesela çok fazla saat video atmışımdır. En az bir yüz iki yüz saat falan video atmışımdır. Ama şu Wi-Fi'de de bir sıkıntı olmasa şaşıp kalacağım. Neyse. Bu arada parmaklığım takıldığıyla o yüzden düzgün kaydıramıyorum ya. Parmaklık çok iyi bir şey o yüzden. Nita'yı da alalım. Ondan komşu da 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 da. Ya savaş topu oynuyorum aslında bazılarını arkadaşlar ben ikinci hesabımda Brawl Pass'i kırk ikiye kadar açtım. Ama burada Brawl Pass'i fulllemeyi düşünmüyorum. Sebebi ise yani ne bileyim arkadaşlar, yani tüm Brawl Pass'leri yani Brawl Pass'leri almayacağım tabii ki şey görevleri, tüm görevler, çünkü çok fazla görev oluyor. Burada da Onur kodunu destekleyelim. Çünkü Onur abi candır. Çok iyi sinefik videolar yapıyor. Kendisini de çok severek izliyorum. Keşke İmparator abi de bir tane I M P diye kod çıkarsa. Herkes onu destekler bu arada. Ben de onu desteklerim. Ama ben Supercell partneri olduğumda, yani kendi kodumu yaptığımda C C diye kod yapacağım. Yani bekleyeceğim size. Arkadaşlar sanırım bir sizin kodunuz desteklendiğinde size para kazan para kazandırıyor bildiğim kadarıyla yani. Eğer yanlış bilmiyorsam.
Arkadaşlar ben bu arada bu ikinci, üçüncü hesap açma planını düşünmüyordum hiç, yani alakam bile yoktu. Niye düşünüyorum ki? Sonra işte mister Anastas açtı. So sebebini sorduğumda dedi ki kanka işte ne bileyim e, Mega Kumbara falan kasarım, kasacağım burada işte. Kastı yani, Mega Kumbara'ya da destek oluyor ikinci, üçüncü hesaplar. Ama iki ve üçüncü hesap açtı. Ben de üçüncü hesabı dört yüz kupa, dört yüz kupa yapıp bağlayacağım zaten. Mega Kumbara falan da kasacağım. Daha iki gün var. Yani hallederim. Çok kolay bir iş aslında. Ya zor, zor geliyorsa arkadaşlar çok kolay. Yani aşırı kolay bir şey. Zaten sadece karşınıza bot atıyor. Mega Kumbara'da da bot atıyor. O yüzden ben on bir tane kazandım. Onlar konuşuyor. Car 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 car. Hayır, ulti atamadım. Neyse. Bu arada arkadaşlar bir yetmiş seksen kupada görüşürüz. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi doksan altı kupa yaptım zar zor. Son maça geçiyoruz. İnşallah videoyu açtığım için kaybetmeyiz. Oh, belim acıyor ya. Yes. Arkadaşlar bu hesabı şimdi yüz kupaya kastık. Aslında videoyu biraz daha uzatabilirdim ama siz uzun video sevmediğiniz için. Yani yüz elli kassam mı diye bir düşündüm şimdi. Hmm. Hmm. Paçinki, paçinki, paçinki. Arkadaşlar ben YouTube'dan para kazanma olayını biraz daha araştıracağım. Çünkü benim için en önemli olaylardan, olaylardan biri o. Aslında ben YouTube para için değil, merak için başladım da yani. YouTube bize para veriyorsa yani biz de onu alırız. Mantıken almayan salaktır şimdi arkadaşlar. Bunu herkes bilir. Samir'le video istiyorsanız yazın. Direkt gelecek yani. Değil mi? Hayır. Hayır hayır hayır. Olamaz asla. Arkadaşlar belki üçüncü kanal açma diye bir ihtimalim var. Belki ha o da. Belki. Yani ama şimdi açmayacağım tabii ki. Bu kanal yüz abone olduğu anda üçüncü hesabı açıyorum.
Paçinki paçinki paçinki. Çünkü yani günde üç video arkadaşlar çok zor. Günde iki video bile artık çok zorlamaya başladı ha. Bugün Roblox kanalına video gelip gelmeme ihtimali on beş dakika artı video atma istedim. yirmi dakika çekmiştim ben. Şimdi kod falan gelecek şimdi. Of. Üçüncü kanalda da onlarla uğraşacağım ya bir de. Of. Hayır. Po. Arkadaşlar bundan sonra eğer yine içerik bulamazsam ters kontrollerle oynamaya çalıştım diye bir video gelecek. Yani ben çok garip bir insanım. Gerçekten. Çok. Özürlü gibi içerikler yapıyorum ya. Yani şöyle hiçbirini ulti atamadım. O zaman yani videomuzu burada bitirmeyi düşünüyorum. Çünkü yani ben de on üç dakika yeter. Ben geçeceğini düşünüyorum çünkü. Daha uzun video size bağlı. Siz istediğiniz anda ben istediğiniz şekilde video atarım. Arkadaşlar bu arada bir gün boyunca dik oynadım videosu gelecek. Yani onu da bu hesapla açacağım. Dördüncü hesabı açmayacağım artık. Bunun ismini falan değiştirdim sanırım. Neyse şu bunları alalım. Ana hesaba geçelim bir de. Ana hesabı değil. Birin ilk ikinci hesabı göstereyim. Ondan sonra ana hesabı. Arkadaşlar bak sonra hesabımı değiştirmek istiyorum. Buna geldim, buna geldim. Hesap değiştireceğim. İstediğim Clean C C Ali. Clean koymamın sebebi Clean herhalde havalı bir de. Havalı bir şeydi, bir addı. Clean miydi neydi öyle bir addı. Birinci hesap açtım. Thanks. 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 Bakın şu şöyle, şurada birkaç tane karakter var. Taraslar hediyesinden çıktı. Nasıl çıktığını bilmiyorum. Sonra hiper şarj mücadelesini oynamadım. Çünkü sevmedim. Mega Kumbara'da arkadaşlar on bir tane kazanmıştım herhalde. Bakın mister Endless'in e, yan bak bu ana hesabı. Bu yan hesabı. İkinci hesabı. Bu da üçüncü hesabı. Kizaki ne alaka bilmiyorum. dört yüz kupada bırakmış. Arkadaşlar bence yani kulüpler keşke ne bileyim iki yüz kupada falan açılsa. dört yüz kupa için uğraştırıyorsunuz bir adamı. Arkadaşlar oradaki puanlarımı daha harcamadım bu arada yani. Oradan da onları biriktireceğim ya bu arada. Aa yanlışlıkla üçüncü hesaba geçtik. Direkt. Good. Good Ali. üç.
I D'm bak, isterseniz e-posta değiştir tıklarım işte, pardon pardon e-postam göz, gözükmesin. Bak değiştir tıklıyorsunuz, I D'yi değiştiriyorsunuz. İsterseniz e-postayı değişebiliyorsunuz. Hesap değiştir tıklıyorsunuz. Arkadaşlar zaten size nasıl hesap yan hesap açıldığını gösterdim. Normalde mister Endless bununla alakalı video çekecekti ama hatta Endless diyeyim, Endless bununla alakalı video çekecekti ama çekmediği için ben çekeyim dedim. Hatta çekmiştir belki, bilmiyorum. Tam bilmeyenler varsa yazar. Ben onlarla e, ne bileyim anlaşırım, öğretirim falan ya da tam e, kesin bir video atarım. Bilmiyorum çünkü içerik bulmak çok zor. Neyse arkadaşlar, o zaman videomuzun sonuna geçelim. Sonuna gelelim. Bay bay.